Bilimsel araştırmalarda düşüncelerin hangi kelimelerle ifade edileceği önemlidir. Tercih edilmesi gereken akademik üsluptur. Yazar kişisel ifadelerden ve günlük konuşma dilinde tercih edilen polemik üslubundan kaçınmalıdır. Genelleyici, belirsiz ifadeler ve kanıtlanamayacak düşüncelerin de akademik üslupta yeri yoktur. Araştırma bir edebiyat yazısı değildir. Anlatışın çekici olmasından çok, açık ve anlaşılır olması tercih edilmelidir. Bir araştırma yazısında aranacak en önemli özellikler sadelik, açıklık, akıcılık ve dolaysız söyleyiştir. Her şey tam olarak söylenmeli, hiçbir noktanın tamamlanması okuyucunun hayaline bırakılmamalıdır. Kelime ekonomisi, anlatılmak istenen şeyi en açık ve en az kelimeyle ifade etme anlamındaki yöntemdir. Araştırma sonuçları eğer deney sonucu kanıtlanmış hükümler değilse, kesin ifadeler kullanmaktan kaçınmak gerekir. Devrik cümle yapısından ve fiilsiz cümlelerden kaçınılmalıdır. Her bilim dalının kendine özgü terimleri vardır. İlgili terimlerin kullanılmasına özen gösterilmelidir. Terim ve kavramlar dışında genel metinde sözcük tekrarından kaçınmak önemlidir. Tekrara düşmemek için sözcüklerin eş anlamlıları kullanılabilir. Bilimsel bir yazıda üçüncü tekil ve edilgen yapı kullanılmalıdır. Örneğin, yapılan bu videonun beğenildiği düşünülmektedir dediğimizde akademik bir yapı kurarız. Çok mu akademik oldu?